Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Lite'da en fazla FPS almak için bir video çekeceğiz. Ayarlardan öncelikle iki kat FPS almak için şunları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Güç ve uyku, ek güç ayarları. Ben buradan nihai performans seçiyorum. Ama fark etmez, dengeli sizde bu vardır büyük ihtimalle. Burada yapacağım şeyleri burada da yapın. Bunlar hiçbir şey fark etmez, ben böyle kullanıyorum bunları. Buradan Intel grafik ayarları. Maksimum performans alıyorsunuz bunları. Bunları böyle kullanıyorum. Orta derece güç ayarlarında kullanıyorum. Bunlar güç tasarrufuna girer. Biz en fazla FPS almak için bilgisayarımızı yormamız gerekiyor biraz. Yormuyoruz aslında, çalıştırıyoruz. İşlemci gücü burada, tamam, bunlara gerek yok. Göstermedim burada bir şey yok. Uygula deyip tamam deyip burayı kapatacağız. Şimdi ise oyuna geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Şu anda FPS 36 gördüğünüz gibi. Şu an en iyi ayarlarımı kullanıyorum. Ancak kayda girdiğim için 70'ten 38'e 40'a düşüyor. Fotoğrafını da bir yere koyacağım. Siz yaptığınızda siz de aynı performans etkiyi göreceksiniz. Şimdi size gösterme zamanı. Burada görüntü FPS'imizi 300 sabitliyoruz. En üstte. Parlaklık böyle kalabilir. Etkisizleştiriyoruz dinamik resolution. Bu kaliteyi de düşürüyor. İşlemci ölçeğini 70 alıyoruz. Yüzde de kullanabilirsiniz. Yüzde nasıl olduğunu göstereceğim. Güzel bir kalite olacak. Ama FPS biraz düşecek ama daha güzel bir kalite için değer. Ben de böyle olduğuna bakmayın. Ben size fotoğrafını göstereceğim nasıl olduğunu. Kenar yumuşatmayı ultra'ya alıyoruz. Rötuş çok düşük, gölge çok düşük. Hatta bunları düşükte de göstereyim ben. Fark etmiyor fazla bir şey gördüğünüz gibi. Çok fark etmeyen şeyler bunlar. Doku yüksek, efektler düşük. Çok düşük de alabilirsiniz. Görüş uzaklığı ultra, lighting etkisizleştiriyoruz. Uygula dedikten sonra FPS'im şu an gördüğü arada 50 gözüküyor ama kaydı bitince zaten 70-80'e kadar çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda da size göstermemi istediğiniz bir şeyler varsa